Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bazlama yaptım. Kahvaltılık bazlama tarifim. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle iki su bardağı unumuzu ölçüyoruz. Kabımıza alıyoruz iki su bardağı unumuzu. Yarım su bardağını da yanımıza alıyoruz. Yoğururken ayarlamak için. bir su bardağına şöyle bir parmak eksik ılık suyum var. Bir çay kaşığı tuzum var, az eksik. Tam bir çay kaşığı oldu şu an. Bir çay kaşığı kuru maya. Hemen karıştırmaya başlıyoruz, mayası aktif olsun diye. Önce mayayı su ile bir iki dakika böyle zaman tanıyoruz mayaya yumuşasın diye. Evet, ben çok az beklettim mayası aktifleşsin diye. Şimdi elimizle yoğurmaya geçiyoruz. iki bardak un, bir su bardağından bir parmak eksik suya tam geldi. Tekrar un ilavesi yapmaya gerek kalmadı. Şimdi maya, hamurumu bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Oda sıcaklığına bağlı mayalanma süresi. Hamuru iki katına çıktığında mayalanmış olacak. Odanızın sıcaklığına göre değişir süresi. En az bir saattir mayalanma zamanı. Şimdi hamurum bir buçuk saattir mayalanıyor. Çok fazla kabarmadı ama yine de birazcık olsun mayalandı. Oda sıcaklığına göre değişir mayalanma şeysi, süresi. Bu şekilde.
beş on dakika tahtanın üzerinde mayalandıracağım. Bu şekilde hazırladım. Bir on on beş dakika bu şekilde bekleteceğim. Bir poşet yardımıyla veya daha büyük bir kap ile böyle kenara alabilirsiniz kurumaması için. Şimdi tavamızı ocağımıza alıyoruz. Ocağımızın üzerine bırakıyoruz ısınması için. Yaklaşık on beş yirmi dakika mayalandırdım hamurumu. Ve hamuru tahta üzerinde o kadar mayalandırdım. Toplamda iki saat oldu. Bu şekilde. Isındıktan sonra tavamız içerisine bırakacağız pişmeye. Şimdi tavam ısındı. Ocağınızın sıcaklığına göre çok aşırı ısınmasın. Sıcak tavaya hamuru bırakıyoruz bu şekilde pişmeye. Yavaş yavaş, altı çok aşırı sıcak olmayacak şekilde yavaş bir şekilde pişiriyoruz orta ateşte. Tava ısınmamışsa dibine yapışır. Isınmış olması lazım. Çok aşırı sıcak değil, orta ateşte. Tava ısındıktan sonra altını orta seviyeye getiriyoruz. O şekilde pişiriyoruz. Tavaya koymuş olduğumuz hamur iki katına yükseliyor, kabarıyor. Ondan sonra şöyle hemen ters düz yapıyoruz. Şöyle hafiften çeviriyoruz tavanın her tarafından eşit sıcaklık alsın diye. Bazlamam artık pişti. Şöyle çevire çevire pişirdik. Ocağımın altını artık kapatıyorum. bir iki dakika tavanın sıcaklığında kalsın. Alıyorum hemen. Evet, bazlamam yaklaşık bir dakika bu şekilde bıraktım. Bir yumuşasın diye. Bu şekilde. Çok harika, sıcak daha. Bakın dumanı üstünde. İnanılmaz güzel oluyor kahvaltılarınıza sıcak sıcak tereyağıyla yemek için. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.